Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaş kuzenim Egemen'le birlikte Among Us oynuyoruz.
Sağ. Ben Nardokun'um.
Evet arkadaşlar, bugün Among Us'a yeni gelen harita uçağı oynayacağız.
Airship.
Birileri gelirse oynayabileceğiz.
Birilerine mi girseydik acaba?
Burada videoya like atmayı ve kanala abone olmayı sakın unutmayın. Geliyor ya birileri.
Ha geldi. Sağ. Ama İngilizce.
Burada arkadaşlar şu Nardo Kun Egemen
Ben Nardokun'um.
Osmanlı İmparatorluğu adındaki insan da benim. Görüyorsunuz herhalde.
Bu arada ben video çekmiyorum çünkü ben daha demin çektim.
Burada Egemen'in videosunda sonraki video ne olsun diye yazın demiştim de ben seçtim, sizi bekleyemezdim.
Evet şarkı. Oha bayağı kişi geldi lan direkt.
Başlatayım mı? İki katil var.
Başlatma bence.
Evet arkadaşlar, ilk uçak haritasında ilk haritamız Türk gelecek sanıyordum da pek Türk gelmedi.
Ha şimdi başlatabilirsin. Bir şey olmaz.
Hatta hiç gelmedi.
Bir şey olmaz, başlat gitsin.
Adımı Osmanlı İmparatorluğu koy.
Başlat gitsin.
Lan 10 10.
Geliyorlar lan. Oha oha.
Oha.
Evet arkadaşlar, Osmanlı İmparatorluğu böyle bir devlet işte.
Bakmayalım bakmayalım.
<laughs> Evet, burada iki katil var. İkimiz de katil olabiliriz. Crewmate'sen göster.
Tamam.
Bu ne? Bu ne?
İstediğin nerede doğacağını gösteriyor.
Ya, motor odasını seçtim.
Crewmate'im.
Tamam, crewmate'sek ikimiz de crewmate'iz.
Sen nerede başladın? Engine Room'da mı yoksa mine?
Engin Ron'da. Evet şimdi oha.
Benim görevlerim nerede? Aa 3 tane görev varmış lan.
Oha, bir şeyleri topla görevi var. Toplayabiliyorum bunları.
Heh, görev buradaymış.
Bir şey seçme görevi vardı da ben bir şeyler yaptım.
Çok güzel lan. Lan.
Hı. Avırt mı? Bura bura bura.
Ha, oha ses çok güzel.
Evet arkadaşlar, yeni adamlar hileci olabilir ya da hızlı oynadılar.
Oha 4 kişi mi öldü? Siyan direkt oyu verdi. Lan ne oluyor?
Şimdi bu sonra
Ben bir şey anlam.
61 Trabzon.
Abi herkes oy verdi. Ben maviye vereyim.
Maviye mi veriyoruz?
Hı hı.
Tamam. Koyu mavi mi, açık mavi mi?
Hiçbir şey koyu maviye verdim. Lan ben ne yaptım?
hiçbir görevimi yapmıyorum. O kadar bıktım ki Brawl Stars.
Burada rahat rahat mavili.
Bir kere oynayayım yok bir şey yok. Tamam.
Burada
20 rütbe haberin olsun ona göre.
katilmiş.
Oha katilmiş lan.
Bir katil kaldı. Evet arkadaşlar, ilk tur biraz güzel. Ben mutfağı seçtim. Sen istediğini seç.
Benim mutfakta görevim var.
Daha doğrusu mutfağın yakınında.
Burada artık kamerayı buldum. Kamera mutfağın yanındaki odada.
Ya oğlum.
Burada ben o daha deminki...
Aa buradaymış. Ya. Geldim geldim geldim, yapıyorum bunu. 21 625. Okey. Yaptım işte.
Aa, ben öldüm.
Başkalarında.
Katili söyleyeyim mi?
Katil kim?
Turuncu, turuncu, turuncu.
Turuncu. Turuncu mu?
Turuncu.
Abi.
İnternet gitti, öldürdü beni.
79 418.
Ben bir düzeltirim.
Pardon, bir şey yok önemli.
Aa, yendiler.
Kaybettik.
Bak ne dedim. Evet arkadaşlar, ilk tur kötüydü. Adamlar pro çıktı ya. Tekrara bas. Başlatıyorum. Burada artık kimse kimseye bakmasın. Egemen sen de sakla. İlk tur gösterdik. Niye bilmiyoruz. Burada 10 kişiden sadece 3 tanesi geri bas.
Oğlum ben mesaj yazamıyorum.
Niye? Ben de yazamıyorum.
Aklıma ne geldi?
Niye bilmiyorum. 4 kişi başlatmıyor.
Biz dün ne anlaşmıştık? Biz dün ne anlaşmıştık?
Ne anlaşmıştık?
Ne?
Ne diyorum? Ne anlaşmıştık?
Bize söylememiştiniz.
Söyleyelim bence.
Söyleyin ya.
Söylemeyelim mi?
Söyleyek söyleyek.
Söyleyin ya. Böyle daha fazla merak ettiriyorsunuz.
Tamam, bir dakika.
Ama video bittikten.
Videodayım. Videodayım. Aynen, videodan sonra söylersin.
Başlat böyle.
Çok önemli değil.
Abi tamam, başlatıyorum.
Şu an
4 dakikada ilk tur bitti. Evet arkadaşlar, yeni harita, daha yeni oynuyoruz.
Aa göster. Eğer.
Alışacağız. Öyle işte.
İnşallah.
Burada sesi açmayı unutmuşum.
Aa, ben sana görev yapıyorum. Görev açacağım.
40'tayım ben hala ben.
Nerede başladığımızı diyelim mi?
Ben main hall'da başlayacağım.
Aa, yanındasın lan.
Aa.
Nereden bildin benim başladığım yeri?
Bilmedim ki ben de main hall'da.
Görevim var burada, bekle.
Benimkisi medical'da.
Medikal mi var lan uçakta?
Oğlum ya. Bir tane çocuk var, hesap var ama.
Oha, duş alabiliyorum. Duş alma gelmiş lan oyuna.
Aşağıya nereden gideceğim? Ha şurada.
Arkadaşlar oyun çok değişmiş. Bizim zamanımızda böyle teknoloji yoktu.
Aga be. <laughs> Bizim zamanım.
Burada artık katilin kim olduğunu duştan anlayabiliyorsun.
Hı?
Duşta duş efekt veriliyor yani. Duman efekti çıkıyor.
Oğlum en kötü görevi yapıyorum.
Hangisi?
Doldurma görevi.
Burada ben tuvaleti temizleme görev gelmiş. Tuvalet burayı mı temiz? Ne oluyor lan?
Korktum.
Kim öldü? Bir Lulu ölmüş, evet.
Abi nasıl direkt verebiliyorsunuz?
Onu alırsın, alamazsın.
Adamlar büyük ihtimal beraber konuşuyor. Mini Rula mı? Mini Rula'yı seçecek mi ya? Adama güven.
Minerula. Okey, Minerula.
Bak diyor işte öldü.
Siyah böyle şey yapıyorsa Mini Rula'dır herhalde.
Gene de aldım.
Bu arada Minerula değilse Cyan veya Black'tir.
Siyah. Ay siyah. Siyahtır.
Was on. Ha, impostermış. Bir imposter kaldı.
Tamam.
Ay Primo.
Burada şeye güvenebiliriz. Kargoda başladı.
Bunda şey var mı?
Oğlum biz birbirimize şey yapıyoruz ya.
Benim görevim nerede? Ah, medical.
Buna tekrar oyunu var mı?
Benim tuvalet temizleme görevim vardı.
Melih, yanımda durur musun?
Efendim.
<laughs> Korkuyorum.
Niye?
Gel aşağı. Morlu burada.
Bu nasıl yapılıyor?
Benim burada görevim var mı? Yok.
Şurayı kırmak istiyorum.
Yukarı çekip aşağı çıkacağım. Yukarı çıkıp aşağı çıkacağım.
Bunu bütün tuvaletleri mi yapacağım ben?
Evet.
Aa yok.
2 dakika aşağı gelsene. Doldurma görevim var. Korkuyorum.
Ne doldu mu?
Gel buraya.
Öldürme beni de, beni öldürürsen.
Yok. Şurada. Yok yok, burada değil. Pardon.
Buradan mavi de iyi bakıyor ya.
Aşağıda. Ha, şurası.
Hadi sana güveniyorum Ege.
Bu.
Burada ben senin bir şey yaptığını görmüyorum.
Heh, geldim.
Burada telefondaki seslerden anladım.
Başka nereden? En aşağıda. Oha.
Egemen bir
Ben en aşağıya gidiyorum.
iç içe girek mi?
Bak Moroz'dan geldi belki ölü vardı kesersen. Tamam. Bir şey diyeceğim, mor az önce yukarıda değil miydi? Ne ara şey çıktı?
Aa burada şey var. Ondan ne yukarı çıkacağım? He.
Lan.
Egemen şey. Burada uçan asansör var buralarda.
Ben interneti çektiriyorum.
Burada ben son görevimi yaptım.
Benim 2 tane daha görevim var.
Burada kimse mi yapmadı görev? Lan daha görev başlangıçta. Egemen daha görev başlangıçta burada.
Oo, benim silahlı görevim var.
Nerede? Burada Egemen.
Hı.
Oha, efektler çok güzel yapılmış.
Aa bak tekrar oynaya basacaksın, tamam mı?
Şimdi benim son görevim Engine Room'da kaldı.
Burada ben şey Emergency Meeting'in yerini buldum Ege.
Bunda tekrar oynaya
Bir şey olursa bana söyle.
Tamam.
El Primo'yu değiştirme, El Primo'da da görebilirim.
El Primo.
Adam öldürdü.
Burada ölürsem siyahtır. Egemen, emergency meeting yeri en üstte.
Aa, ne haber?
Aa, ben kaçta kaldım? Asansörü buraya getir.
Okey. Getiremem.
Niye?
Ben tekrar oynayalım.
Burada Egemen, benim yanımda siyah var.
Geliyorum, geliyorum.
İkimiz de buradayız. Yok.
Geldim.
Evet, dördüncü oldu.
Aa, buradan aşağı gidiliyor mu? Seni boşa çağırdım, pardon. O silah odasını ben de buldum.
Silah odası şarjım 1.
Evet arkadaşlar, Egemen çıkacak. Şarjı bir kalmış.
Neyse kapanana kadar oynayayım.
Kapanınca kendinden çıkıyor zaten. Evet arkadaşlar, bu video kısa olabilir çünkü yeni haritayı göstermek amacındayız. Ben biraz kamera bakacağım ya. Aa, kendimi görebiliyorum lan.
Benim son bir tane görevim kaldı.
Hiç kimse yok mu? Hiç kimse kameralara şey değil.
Ben kameraları gördüm bak.
Aa Egemen, seni gördüm.
Emergenciyi ben de buldum.
Tamam. Burada pembeye bakıyorum ben. Pembe bir şey yapmıyor.
Bu arada
Ben
İstiyorsun diye yap dedim öyle.
benim bütün görevlerim bitti. Benim bütün görevlerim bitti.
dur dur. Turuncu var. Turuncu elmas odasında bir şeyler yapıyor.
Kırmızıyı gördüm.
Egemen, seni gene gördüm. Siyah geldi yanıma, aşağı gitti.
Ütü var orada.
Aa Egemen, siyah da benimle bakıyor. Siyah beni öldürmediyse güven.
Evet, kapandı telefonum. Sana bakıyorum.
Tamam. Egemen dur, pembeye bakayım.
Bu arada sen krem ettin. Pompanın sesini duydum.
Ay bak. Bir de siyah da kremet çünkü beni öldürmedi 2 saattir yanımda kameralarda. Hiç kimse kameraya şey yapmadı. Bak bu adam beni öldürme demek ki
Ah.
Çok mu oynuyorum ya?
güvenli. Öldürseydi.
Bir.
Pembe burada ne yapıyor?
Orada görev yok.
Pembeyi bir izleyeceğim.
Zaten kupa kaybettim.
Buradaki görev sadece şurada var. Aa, orada da görev varmış lan. Adamın günahını aldık ya da kadın.
Lan çıktım kameradan yanlış.
Öleyim direkt ben.
Kameraların aralıkları çok uzakta birbirlerine. Aa, turuncu da geldi.
Çünkü map çok büyük. Map acayip.
Aa, bir de az kamera var. Acaba ikinci bir kamera odası var mı? Arkadaşlar haritayı bilmiyoruz şu an.
Evet, daha yeni oynadık ilk.
Şu pembeden şüpheliyim. Ay, indi aşağı.
Çok komik iniyor. Siyah gitmiş.
Ana siyah gitmiş. Biz de bir riske atılak ya, sıkıntı yok. Zaten kameralar kimse gelmiyor.
Zaten şey odasının yerini öğrendik.
Bu arada emergency'ye ulaşana kadar ölürüm.
Tuvaletleri açalım da belki biri tuvalette adam kesmiştir.
Ve tuvaletin altında çıkar adam.
Uykum varsa git.
Bu kitaplıkta görev vardı önceki tur. Ben bir şey anlamadan gitti.
Dayak. Ya ben çok dayaklısın biliyor musun?
Çok komik iniyor.
Burada sadece şey vent var.
Hem daha demin ben de oraya indim. Aa, eğer buradan çıkan birisini görürsek o olabilir.
Tekrar oynaya bas. Öl direkt tekrar oynaya bas. Bir daha öl tekrar oynaya bas. Bir daha öl tekrar oynaya. Öldür kendini tekrar oynaya bas yani.
Ana siyah ölmüş.
Ben aşağı iniyorum. Aga be. Oha.
Oha!
Ne oldu lan?
Oğlum.
1 milyar kişi ölmüş. Bu arada artık yazamıyoruz galiba. Öyle çok kötü olmuş.
Oğlum kime oy veriyorsunuz?
Bilmiyorum. Birine ver işte. Lan kimdi?
Aa, turuncuymuş.
Turuncuyla kimdi ama?
Turuncu diğeri şey. Diğerini ilk başta öldürdük ya.
Yeşil.
Yeşildi. Oğlum turuncu kendiliğinden çıktı. <laughs>
Easy.
Arada artık Egemen olmadığı için rastgele bir şeylere katılacağım.
Ya
Hem kanalımıza reklam yaparım.
eskiden daha tatlıydı.
iSheep. Ani.
English.
Şuraya bir girelim.
Aga be.
Nasıl full? Oğlum 8 kişi yazıyor orada.
Sonradan giriyorlar ya, yine de öyle gözüküyor. Patrillerleri.
3 katil, 3 katil.
Saçına.
Tek katiliye gireceğim arkadaşlar. Tek katil daha şey Jojo.
Dur şu.
He, Jojo.
Tekrar oyna, tekrar oyna, tekrar oyna.
Maşallah maşallah.
1 milyar kilometre hızda koşuyor. Oğlum ya niye yazamıyoruz ki?
Türk yok.
Çok saçma yapmış onu.
Kurudu boğazım, çok susadı.
Saat kaç?
Bu adamlar nasıl yazışıyor? Saat 6.
2 saat kalmış.
Kurumuş boğazım.
Bu videoda 15 dakika olmuş he. Among Us videolar kısa oluyor. Oha, bu yeni gelen kostümü almış.
Remake.
Brick.
Aa, biri de geldi. Oha.
Main Hell çıkarsa söyle, Main Hell'de 2 görevim varmış.
Bunu al.
Burada ben meeting'e yakın yerde çıktım.
Bunu nasıl bunu al?
Bu adam Aa, ışık şeyi.
Bak Papa'da şöyle bir şeyler yapıyordu, ben böyle yapıyorum.
Aa, ışık şeyi buradaymış.
Şanslıyım lan.
Böyle ya.
Bugün biraz şanslı günümdeyim.
Pa pa pa.
Çıkma animasyonları güzel olmuş.
Elim böyleyken
Kanka ne yapıyorsun?
Bence oraya baksaydım pembe vente falan girer belki.
Kardeşim helikopter.
Yani.
Girmedi.
Papa.
Çünkü girseydi yok olurdu. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Amca. Mekanda.
Şu an tek katil var.
Başım.
Ben değilsem pek sıkıntı yok. Bulurlar herhalde.
Oluyor rüyamda.
Melih.
Parkur.
Egemen bak duş alma yapmışlar.
Bak şimdi.
Bak duş alıyor.
Bak.
Bilmiyorum ben seni
Oğlum ışıklar kim kapatıyor dakika başı?
Öldün. Öldün çık.
Görev bitti mi? Dur tekrar tekrar tekrar.
Bir ışıklar dakika başı kapatıyor arkadaşlar.
Son bir tane kaldı herhalde.
Oğlum mesaj yazabilsem reklam yapacaktım. Kanal reklamını da yapamıyorum.
Bak dansını öğrendim lan.
Son oyun bitecek.
Evet.
Kardeşim
Kardeşim helikopter.
Bu arada eve gidince atarım videoları.
Papa yap dedi amca mekanda
Ben burada atacağım.
Ben atamıyorum, şarjım bitti.
şivesi dört dedi.
Arkadaşlar.
Bir dakika nasıl unuttum. Bunu
Lounge diye bir yerde varmış.
Akşam çıkacak mıyız?
pam pam yap dedi amca mekanda şivesi
ne istiyorsun?
Aga be kaldı. Lan çıkamıyor adam.
Oluyor yanında, parkur bir yanda.
Abi biri şu ışıkları kapatanın.
Lan çok
Akşam bir şey söyleyeyim mi? Pek akşam çıkmak istemiyorum. Belki çıkmayız bile.
Niye?
Bilmem.
Çıkalım işte ya, sıkıntı yok.
Aa!
Biri ölmüş.
Kesin sana verecekler.
Tuvalet nerede?
Acıyor ya, yapma.
Tuvalet yok. Kumunu
Allah.
Kim diyorlar? Jojo.
Jojo Jademit.
Jojo mu Jademint mi?
Tekrar oynaya bas.
Değil.
Ne açacağız?
Ben
Bakayım.
Tam yapmadan açacağım direkt.
Oğlum onlar nasıl yazıyor?
Pati
Ha, onlar direkt mesaj atıyor değil mi?
Bir şey vermedi.
Doğru.
Ama 4 yazdı.
Bakayım.
Şaka şaka.
Bana bir kere 4 yaz.
hakikaten.
Bana da yazdı.
Arkadaşlar Among Us biraz kötüleşmiş gibi. Mesaj yazamıyoruz.
Bana büyük kutudan bir de yazdı ki.
Bana savaş kutusundan bir yazdı, direktman karakter verdi.
Savaş kutusundan bir yazamaz.
O yazıyor.
Yazamaz. Daha doğrusu yazabilir ama bir yazıp karakter veremez.
Direkt veriyor. Bir yazıp değil, direktman karakter verdi, o da bitti o kadar.
Tamam işte.
Hadi kime vereceğinizi
Jojo'ya
Hatırladın mı Nevra?
verin.
vermişler.
Jademit de olabilir. Jojo değilse Jademit'e verir.
Hatta Nevra'ya verdi, bana değil pardon.
Hatırlıyorum.
Nevra'ya verdi.
Was eject. Ya gözükmüyor.
Neydi? Pem verdi herhalde ya.
Hatta onun bir keresinde orada 3 tane destansı
Değilmiş.
Neden?
çıkarmıştı.
Çünkü oyun bitmedi.
Evet, hatırladım.
Bir katil vardı.
Aynı içerisinde
Ha.
Frank.
Aa doğru.
Bibi, Frank, Bibi, Piper değil.
Jademint o zaman.
Piper sen ayrı çıkardın.
Pam.
Aşağıda.
Pam.
Frank, Bibi, Pam.
Lan.
Heh.
Jademint.
Doğru ya, bana Piper 11 kupada çıkmış.
Şeyi
Jademint, Jademint, Jademint.
Jademint.
neydi onun adı? İlk
Run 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 run.
Lan.
Lan!
Pam.
Sonra Pam.
Melih koş.
Çık çık çık.
B de olabilir ha. B de. B B.
B'yi çıkardı.
Çabuk ol.
Of of of. Jademint, Jademint.
Doğru. Allah'ım ya 5 maç kazandım.
Jademint, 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 Jademint.
Oğlum El Primo'yla da bunu oynama, öbür map'i oynasana, öbür map daha güzel.
Şurada.
Bunda en azından kupa falan kazanıyorsun.
Iceland. Went.
Saat kaç? Ha şimdi ölsem sorun yok. 4 kişi kaldı zaten.
Saat kaç?
Jademint went işte.
Tamam.
Tamam işte bekleyeceğim. Yes.
Tamam, çıktı çıktı.
Aynen Jademint. Adam vente girdi utanmadan.
Oğlum adam oradan çıkamazdı. Ben ilk gidip geri döndüm, bir baktım adam yok. Sonra bir baktım arkadan çıktı. Adam kendini teslim etti. Neyse arkadaşlar, bu videoda burada sona ersin. Biraz Among Us'un yeni haritasına göz attık. Bu göz atma inceleme videosuydu. Pek oyun oynamadık. Eğer isterseniz uzun oyun oynarız. Şu an arkadaşlar şarjım az. O yüzden pek oyun oynayamıyorum.
Oğlum meka açıyorum lan. Meka. Meka. Kız. Meka.
Açıyor mu?
Açmıyorum, açacağım.
Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Hangisini alayım bunu?
Hepinize görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hepinize görüşmek üzere.
4 maç var.
Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar.